Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle evet Sneçep çekeceğiz. Böyle efektler var gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir tane efekt seçtim. Mesela böyle böyle falan oluyor. Mesela bunda da böyle rujlar var. Ama en çok ben şuradan yapmayı seviyorum. Aslında burası kötü oldu. Bu daha güzel. Böyle resmini çekip arkadaşlarıma gönderebilirim. Mesela ben Deniz'e göndermek istiyorum. Mesela bu en komiği. Burada da bir ruju var. Böyle yapıyorsunuz. Ay bu o şu taraftan pek olmuyor ama buradan da ruj yapabiliyorsunuz. Mesela bu. Ay ağzım açık oldu. Mesela ben pembe rengi çok seviyorum. Böyle yapıp gönderebiliyorsunuz ve şuradan kesebiliyorsunuz. Mesela ben ağzımı buradan böyle yapacağım. Ağzım böyle oldu. Buradan ekleyin. Şuradan yapıştırma da yapabiliyorsunuz. Mesela emojileriniz çıkıyor. Mesela ben şu emojiyi çok sevdim. Ben arkadaşıma bu emojiyi göstermek istiyorum. Bu emojiyi alıp yapıyorsunuz. Böyle küçültebilirsiniz. Yani ben bunu yine arkadaşıma göndereceğim. Kendime de gönderebiliyorum. Böyle yapıp yine arkadaşıma göndereceğim. Ben şimdi buradan taraya basıp buradan da emojiler var. Taranıyor şu an. Mesela bu bana çok güzel komik oldu. Ay bu çok güzel bakın. Bunu böyle öpebilirsiniz. İşte böyle, bu kadar. Bay bay.